Selamlar. Bugünkü konuğumuz Peugeot 508. 508 Peugeot'un orta sınıftaki sedanı. Buradaki konuğumuz 1.6 litrelik benzinli motora sahip versiyon. Turbo beslemeye sahip bu motor 165 beygir güç üretiyor ve 6 ileri otomatik şanzımanla birlikte satılıyor. 508 aynı zamanda 1.6 litrelik bir dizel motoru da var. Gördüğünüz gibi 508'in iç mekanı oldukça ferah tasarlanmış diyelim. Kısa zaman önce makyajlanan bu modelin iç mekanı güncel en son tanıtılan modellere göre biraz daha az şatafatlı. Ufak tefek süsleri var. Güzel krom ayrıntıları var. Ama yine de baktığınızda bolca siyah plastik bölüm görmek mümkün. 508'in en önemli özelliği oldukça geniş iç mekana sahip olması. Arka koltuklarında bolca yeri var. Ön koltukları ferah. Zaten orta sınıftan da daha farklı bir şey beklenmez. Çünkü bu otomobiller iri otomobiller hepsi de. 508'de o iri otomobillerden bir tanesi. 508'in sürüşüyle ilgili söyleyebileceklerimiz, süspansiyon sisteminin çok makul bir konfor yol tutuş dengesinde olması. Hem yol tutuşunda viraj alırken ya da hızlı kullanırken bir rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Hem de şehir içindeki yol bozukluklarında bile oldukça iyi davranıyor. Çok fazla sarsmadan, çok fazla gürültü çıkarmadan yoluna devam edebiliyor. Orta sınıf için bu da genel anlamda beklenen bir durum aslında ama son zamanlarda firmaların yol tutuşa verdiği önem nedeniyle bunu hafif hafif kaybetmeye başladık. Bu da önemli demek ki. 1.6 litrelik dizel motor muhtemelen ilk tercihiniz olacaktır 508 satın alırken. Fakat bu motorda gösterdiği başarılı özelliklerle, sergilediği başarılı özelliklerle dikkat çekici bir motor. Daha önce BMW ortaklığında hazırlanmış bir motor. Turbo beslemeli 1.6.
Belki bunun da birazcık getirisi vardır ama Peugeot da zaten motorlar konusunda çok başarılı bir firmadır. Bu motorla 508 tutumlu olabiliyor. Eğer dikkatli kullanırsanız 7-7,5 litrelik tüketimle dolaşabiliyorsunuz ki 165 beygir gücünde bir orta sınıf için oldukça makul bir değer bence. Ve 165 beygir gördüğünüz gibi gayet de güçlü. 165 beygirin verdiği ataklık hemen hissediliyor. Ayrıca turbo motorun getirmiş olduğu alt devirlerden itibaren yüksek tork üretimi de çok rahat hissediliyor. Şanzımanın geçişleri başarılı. Çok hızlı değil, çok da yavaş değil. Ama sizi tatmin ediyor. Sonuç olarak bu otomobil bir orta sınıf sedanı ve çok da aşırı beklentiye sahip olmamanız lazım böyle bir otomobilden. En azından sportiflik anlamında. Genel olarak da beklentilerinizi karşılayan bir motor. 508'in iç mekan konseptinde bazı eksikler var. Konseptte nasıl bir eksik <laughs> olabilir diyeceksiniz. Örneğin küçük eşya koyabileceğiniz bir yer yok. Şurada ufak bir gözü var ama çok sığ bu gözde. Ve burada da bardaklıkları var. Buraya da bardağınızı koyabiliyorsunuz tabii ki. Çünkü altı boş ve telefonunuzu buraya koymanız imkansız. O yüzden telefonunuzu cebinizde taşımanız gerekiyor. 508'in donanım seviyeleri oldukça zengin hazırlanmış. Bazı donanım bile tatmin edici. Bizim şu anda içinde bulunduğumuz üst donanıma sahip bir versiyon. Anahtarsız giriş sisteminden head-up display'e, şurada gördüğünüz siyah plastik parça yoldan gözünüzü ayırmadan hız verisini okumanızı sağlıyor. Koltuk ısıtma sistemine, deri koltuklara, kısacası bir orta sınıfta arayabileceğiniz hemen her şeye sahip.